Meryem mi yoksa Sevgi mi? Bakın kim Survivor'da bu hafta elenerek Türkiye'ye ailesinin yanına dönecek ve Survivor 2025 sezonunu 6. olarak tamamlayacak. Survivor'da şok düello. Herkesi şok eden o sonuç. Bakın bu hafta elenen isim Sevgi mi yoksa Meryem mi oldu? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da artık iyice sonlara doğru geldik. Ve 13 Haziran Cuma günü, yani önümüzdeki hafta Cuma günü Survivor şampiyonunu bulacak. Arkadaşım sence bu sezon kim şampiyon olur? Sebebiyle birlikte düşünceni muhakkak yorumlarda yazmayı unutma. Aslında yarışmacıların finale yaklaştıkça hepsinin heyecanı, isteği artması gerekirken bazı isimleri görüyoruz ki sanki elemsem de kurtulsam diye geziyorlar. Bunlardan bazıları Aycan ve diğer isimlerdi. Ve onlara bir yenisi olarak da Meryem eklendi. Yani Ayşe ile düellosunda hiç koşmadı, yarışmadı. Adem artık bir şeyler yap, yanlış yapıyorsun gibi telkinlerde bulununca üst üste 3 oyun aldı. Dördüncüyü de alacakken birden dağıldı, aman boş ver falan gibi şeyler söylemeye başladı. Yani insanlar sona doğru kaldıkça saldıracaklarına, yani herkes yok bilerek elendim, artık yorulmuştum, elendiğim iyi oldu. Mesela Dilşah, İsmail Balaban, yani bu isimler aslında şu an olması gereken isimlerdi. Ve şaka gibi Survivor 2025 sezonu bitmek üzere ve biz hala Sevgi ile Meryem düellosu izliyoruz. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu hafta elenen isim net bir şekilde Sevgi olacak derdim. Fakat Meryem o kadar isteksiz ve burayı arzulamıyor ki bu yarışmaya oldukça fazla yansıyacak. Ve Sevgi gerçekten kalmak için her şeyi yapmaya hazır. Bu yüzden Sevgi'nin bu isteği, hırsı ve ihtirası ona bu yarışmayı kazandıracaktır. Meryem de alık alık etrafta gezmesiyle ve bıktım artık yeter, buraya kadar geldiğime bile şükür havalarıyla oyunu Sevgi'ye resmen eliyle verecek. Arkadaşım sence bu hafta kim elenmeyi hak etmişti? Meryem mi yoksa Sevgi mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin ve sence kim şampiyon olacak yorumlarda yazmayı unutma. Lütfen abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma. Teşekkürler.